Baykar Direktörü Selçuk Bayraktar, milli drone serüvenimizde yirmi yıllık hayalimiz bugün gerçekleşti açıklamasında bulundu. Ukrayna tasarımı tek bir Ivchenko Progress motordan güç alan Kızılelma'nın bin beş yüz kilogram faydalı yük kapasitesine sahip olacak. Kızılelma havadan yere ve havadan havaya savaş görevlerini icra edebilecek. Kızılelma kısa pistlere iniş ve kalkış yapmak için tasarlandı ve şu anda seyir testleri yapan T C G Anadolu Amfibi Hücum Gemisi'ne konuşlanacak. Erotime Aero, Litvanya. Bayraktar Kızılelma insansız hava aracı ilk uçuşunu tamamladı. Test uçuşu Türkiye'nin kuzeybatısında bulunan Çorlu'daki Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde gerçekleştirildi. İlk olarak Temmuz iki bin yirmi birde duyurulan Kızılelma, savaş uçaklarına benzer özelliklere sahip gizli bir insansız savaş uçağı olarak geliştiriliyor. Kızılelma da süpersonik olacak ve iyi manevra kabiliyetine sahip olacak. Konsept, yaklaşmakta olan altıncı nesil savaş uçaklarının merkezinde yer alıyor. Kızılelma, gelişmiş görünmezlik ve ağ özelliklerine ek olarak çok sayıda yüksek performanslı insansız hava aracının özelliklerini barındıracak. News, Am, Ermenistan. Türkiye'nin jet motoruna sahip insansız hava aracı Bayraktar Kızılelma ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Baykar C E O'su Selçuk Bayraktar yaptığı açıklamada, Bayraktar Kızılelma insansız askeri uçağının Türkiye'deki ilk uçuşunun gerçekleştirildiğini ve bunun hayalleri olduğunu belirtti. Kızılelma'nın ilk tam teşekküllü uçuşlarına iki bin yirmi üç yılında başlaması planlanıyor. Kızılelma, on bir kilometreye kadar irtifada saatte yaklaşık altı yüz otuz kilometre hızla uçabilme ve yaklaşık beş saatlik uçuş süresine sahip. Jet motoruna sahip insansız hava aracı Bayraktar Kızılelma, Türkiye'de ilk kez bu yıl Ağustos ayında Samsun'da Havacılık Festivali Teknofe Karadeniz kapsamında tanıtılmıştı. Urdu Point, Mısır. Türk savunma şirketi Baykar tarafından geliştirilen insansız askeri uçak Bayraktar Kızılelma'nın ilk uçuşu çarşamba günü ülkenin kuzeybatısında gerçekleşti. Jet motorlu Bayraktar Kızılelma, ilk kez Ağustos ayında Teknofe Karadeniz Havacılık Festivali kapsamında Türkiye'nin Samsun kentinde görücüye çıktı. Uçak, aralarında Türk donanmasının sancak gemisi T C G Anadolu'nun da bulunduğu kısa pistli gemilerden kalkabilecek. Defense, P K, Pakistan. Türk jeti Bayraktar Kızılelma ilk uçuşunu yaptı. Kızılelma'nın kalkış ağırlığı altı ton, faydalı yükü ise bir buçuk tona kadar çıkıyor. beş saate kadar havada kalabilen drone, on iki bin metre yüksekliğe çıkabiliyor. Uçuş yarıçapı ise dokuz yüz elli kilometre olacak. Bayraktar Kızılelma'nın ayrıca aktif faz dizilimli radarla donatılması planlanıyor.